Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling.
Evet sayın seyirciler, şimdi ilk yüzleşmeleri meydana geliyor. Kameraların önünde yüz yüze geliyorlar. İşte face to face heyecanı. İlk yakınlaşma ve ilk sert bakışlar. Evet, iki tarafın da ekibi çok sağlam. Evet sayın seyirciler, boksörlerimizden kırmızı köşe olan dövüş arenasının acımasız savaşçısı, hızlı ve ölümcül bir rakip. İşte Akrep. Adını herkesin saygıyla anacağı bir boksör. Ringteki sert darbeleri ve vahşi hızıyla tanınan bu dövüşçü rakiplerinin korkulu rüyası haline geldi. Akrep, cesareti ve yetenekleriyle her müsabakada izleyicileri büyülemeye devam ediyor. İşte Akrep. Ringin kollardan çok daha fazlasını barındırdığına inanan bir efsane o. Ahtapot. Her bir tentekülü rakiplerine çeşitli darbeler ve hamlelerle saldırma yeteneğiyle bilinir. Ahtapot, dövüş sanatının çok yönlülüğünü temsil eder. Her maçta yeni bir sürprizle çıkarak izleyenlere adeta bir denizaltı savaşçısı gibi dans eden bir boksör sunar.
Yaklaşın.
Ve mücadele başlıyor arkadaşlar.
Sadece boksör sert değil, teknik istiyor.
İyi seyirler.
Tamam, sert yok. Kulağınız bende, gözünüz birbirinizde olsun. Fighter selamlaş, selamlaş. Yumruk yumruğa vurun. Evet, ayrıl. Fighters. Dikkat, tamam. Ardından evet, dikkat geçiyor. Evet. Evet, gayet güzel. Sert değil, dikkat. Elini yukarı kaldırıyorsun. Yumruk elini. İşte bu. Evet, uzat. Boşa, boşa çıkarma, uzat elini. Hiçbir şey olmaz. Evet, uzat. Çok, çok, çok yavaş. Biraz daha yavaş. Evet, devam. Sık, sıkmayın elini. Daha rahat. Rahat. Evet, çok güzel. İşte bu. Gayet güzel. Çok eğme kafanı. Evet, çok çok iyi. Kafayı çok eğme. Evet. Evet, bak gayet iyi. Elini kaldır, elini. Evet, işte böyle geçti. Çok iyi. Devam. Evet, atak yap. Güzel, çok iyi. Yok, eski falan yok. Güzel. Güzel. Zor. Şöyle.
Perişan gardını düşürürsün bak.
İyi misin?
Yok yok iyiyim hocam. Sıkıntı yok.
Sen iyisin de gardın iyi değil. Gardını düşürme.
Fighters. Evet. Elleri kaldır. Yumrukları, yumruklarını al yumruğu. Yukarı doğru kaldır. Evet, çok güzel. Arkaya vuruş yap, yeter. Suratı, yanaklara. Evet, yanaklara vuruş yap. Ağzına vuruş yap. Evet, dikkat edin. Evet, çok iyi.
Çok güzel. Aşağı yukarı, evet. Evet, çok iyi. Ellerini kaldır Emrah. Elini ayağına kaldır. Evet. Evet. Bu çok iyi. İşte bu. Yakaladın karaciğerini. Böbrekleri girdi. İyi. Kaldır. Yumruk. İşte bu. Dikkat et ayaklara.
Milli çıkardılar.
Hadi son on saniye. Emrah elini kaldırmadığın için yumruk diyor. Elini şuraya kaldırman lazım. Hadi devam.
Ona kadın soran olursa bana bir şey söyleyeyim ya.
Evet. Evet, çok iyi.
İnsan.
İşte bu. Pardon. Güzel. Dur. Çok güzel. Orada bitirebilirsin.